Lokman Hocam, anladığım kadarıyla altmış beş yaş üstünde artık teknik direktörlere de Türkiye Süper Ligi'nde yer yok diyorsunuz. Fatih Terim'den sonra Mustafa Denizli'nin de görevine son verildi hocam.
Evet.
Evet, Mustafa Denizli ile aslında lige çok iyi başlamıştı Altay ama e, ilk birkaç karşılaşmada alınan galibiyetler sonrası arkası gelmedi.
Evet.
Ondan sonra sürekli mağlubiyetler ve e, Mustafa Denizli'nin de sonunu hazırlamış oldu.
Evet.
Mert Nobre ile anlaştılar. Mustafa Denizli için de ne diyorsunuz hocam?
Evet, Mustafa Hoca yaş olarak daha da ileri durumda.
Daha da ileriydi. yetmişli yaşların üzerinde.
Altay'ın efsanelerinden e, Büyük Mustafa namıyla ün salmış.
Evet.
Hakikaten yine Fatih Terim'den sonra Türk futboluna sayılabilecek en önemli teknik, teknik direktörlerden birisi. Ama Mustafa Hoca'yı devamlı izliyorduk. Kenarda tamamen heyecanını kaybetmiş, hiç e, reaksiyon göstermeyen, yani tabiri caizse tiyatro seyreder gibi maç seyreder. Yani benim e, kafamdaki teknik direktör maçı yaşayacak. Yaşayacak yani böyle ortaya koyacak, böyle böyle bağlayıp maçı bu şekilde seyretmeyecek.
Evet.
Gerekirse koşacak, oyuncuyla birlikte koşacak, oyuncularla birlikte topa vuracak, kafa atacak, pozisyonu yaşayacak. Tabiri caizse Yılmaz Vural gibi bir nevi.
Evet.
Yılmaz Vural belki biraz daha uç örnek olabilir ama var mesela İlhan Palut Hoca Konya'da şimdi genç jenerasyonun en önemli hocalarından biri.
Ve başarılı da.
Başarılı da yani.
Hatay'da Ömer Erdoğan var hocam yine.
Altay'da Ömer Erdoğan var. Bakın evet, evet, evet.
Nuri var hocam Antalya Spor'da. Kim ne derse desin hocam.
Nuri Şahin tam bazen olumsuz sonuçlar alsa da Antalya'ya getirdiği nokta.
Evet.
Yani genç jenerasyon artık bu işi üstlenmeli. Yönetimler de genç jenerasyonlara güvenmeli. Çünkü belli bir yaştan sonra insanlar heyecanını kaybediyor. O heyecanı, o ruhu oyuncuya yansıtamıyor, taraftara veremiyor. Ee, yani bunları yapması lazım. Bunları yapamadıktan sonra e, çok bir anlamı yok. Ondan sonra çıkar e, al gülüm ver gülüm. Habire takımlar top çevirir. Bal yapmayan arı gibi e, ortalıkta dolanır dururlar.
Hı hı.
Yani bunların örneği bu şekilde. Bu anlamda işte tekrar edeyim Fatih Terim, Mustafa Denizli, Şenol Güneş, Aykut Kocaman e, ve daha Ersun Yanal da mesela kaybetti heyecanı mağlubiyeti.
Hocam ben e, Fatih Terim'le devam etmek istiyorum hocam.
Buyurun.
Fatih Terim'den sonra e, yönetim İspanyol bir hocayla anlaştılar. Yine Altay'da hocam e, Mustafa Denizli'den sonra Brezilyalı bir hocayla, Mert Nobre ile anlaştılar.
Evet.
Bu konudaki düşünceler neler? Neden Türk hocalara değil de yabancı hocalara
Evet. Evet.
rağbet gösteriyorlar?
Yani Burak Elmas, e, yani Galatasaray Başkanı Fatih Terim görevdeyken Guardiola'nın şu anda Manchester City'yi çalıştıran Guardiola'nın yardımcılarından e, Galatasaray'a gelen hocayı yardımcı antrenör olarak önerdi. Belki bir nevi Fatih Terim yerine onu hazırlayacaklardı. Fatih Terim'e en son e, Burak Elmas, Galatasaray Başkanı, hocam kulübeden çık aramıza gel, yönetime alalım sen dedi. Fatih Terim bunu kabul etmedi. Zaten Burak Elmas'ın projesi bir nevi hazırdı. Ondan sonra İspanyol hocayı da takım başına getirdiler. Ne getirecek ne götürecek. Kariyeri iyi bir teknik adam. En azından şu anda dünyanın belki bir numara sayılabilecek E, bir teknik adamının yanında çalışmış, yardımcı hoca da olsa, e, kendisi de takımlarda çalıştırmış elbette. E, onunla yola çıkıyor. Ama yabancı hocaların işte Türk futbolunu tanıması, Türk oyuncusunu tanıması e, bir zaman alacak.
Bir süreç ve zaman gerekiyor hocam.
Süreç. Yani süreç zaten bu sene gittiği için muhtemelen Galatasaray'da önümüzdeki sezonun hazırlıklarını yapacak. Çünkü üç takım da bir nevi artık bu ligi rafa kaldırdı. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş on yedi yirmi puan olmuş liderler arasındaki puan farkı.
Aradım.
E, artık bu farkın kolay kolay kapanması mümkün değil.
Mümkün değil hocam.
Onun için takımlar artık önümüzdeki sezon hazırlığını yapıyor. Galatasaray'ın bu girişiminde ben o şekilde görüyorum. Ama yerli olmasını biz tercih ederdik. Yerli jenerasyondan.
Evet, yani en azından Fatih Terim'in yerine, Mustafa Denizli'nin yerine yine Galatasaray camiası içerisinden çıkmış, Galatasaray'ın içinde futbol oynamış nice nitelikli e, genç e, teknik adam adayları var. Onlardan birisi seçilebilirdi. Altay için de bu sözlerimiz geçerli.
Tabii tabii evet. Okan Buruk olabilirdi mesela. Okan Buruk'u Galatasaray taraftarı da çok istedi.
İstedi.
Başakşehir'le şampiyonluk da yaşadı.
Yaşadı.
Yani Okan Buruk'un yanında bazı yine diğer e, teknik adamlar yerli jenerasyondan olabilirdi. Ama onların tercihi bu yönde oldu. E, Bekleyip göreceğiz artık. E, Mustafa Deniz'den sonra tabii Altay'ın durumu biraz farklı. Altay'ın e, işte nedir transfer yasağı var.
Hı hı.
E, daha sonra işte Denizli'yi de en son çalıştıran Yalçın Koşukavak, onunla anlaştılar.
Evet.
Onun arada en son pürüzler çıktı. Yine başka bir e, yerli teknik direktörle daha görüşmeler oldu. O da anlaştılar ama son anda çıkan pürüzlerden dolayı kaldı. En son e, kendi camialar içinden Mustafa Deniz'in de yardımcısı Mert Nobre. Eski Marcio Nobre. E, yani e, Fenerbahçe'de santrafor, Beşiktaş'ta da oynadı.
Marcio Nobre. Eski Fenerbahçe'de santroforu, sonra Beşiktaş'ta oynadı. Mersin İdman Yurdu'nda oynadı.
Evet, teknik adamlık da yaptı.
Teknik adamlık da yaptı.
Ona verdiler. Mustafa Deniz'den ben daha iyi olacağını düşünüyorum. O da yani bir nevi genç jenerasyondan diyebiliriz. Yıllardır Türkiye'de Türk futbolunu tanıyor, biliyor. Altay'ı çıkışa geçirebileceğine inanıyorum ama Altay'ın kadrosu çok dar. Transfer yasağı da bunun üzerine işin cabası oldu.
Tuz biber mi oldu diyorsunuz hocam?
Tabii tuz biber oldu. Ee, yani Marco Paixão ile yollar ayırdılar. Gönderdiği bazı futbolcular var ama ellerdeki oyuncu yeterli değil e, Süper Lig için. Altay'ın işinin çok zor olduğunu düşünüyorum. Ee, inşallah temennimiz ligde kalırlar yani.
Evet hocam, Beşiktaş'ta e, Sergen Yalçın'la
Evet.
karşılıklı olarak ayrıldıktan sonra yardımcı antrenörle devam ediyorlar hocam. Ve devam etmeyi de düşünüyorlar. Onlar en azından e, yerli bir teknik direktörle devam ediyorlar Beşiktaş'ta hocam.
Evet.
Beşiktaş için neler düşünüyorsunuz hocam?
Evet, Beşiktaş'ta da tabii Sergen Hoca bu sezon için tutmadı. Bu sezon çalışmak istemiyordu. Taraftar baskısıyla geldi. E, baskıyla tutmadı tabii.
Onun için mi tutmadı hocam yani?
Yani gönülsüzdü, isteksizdi.
Yani bir deyim vardır hocam, gönülsüz pişirilen aş ya diş ya baş ağrısı yaparmış derler.
Sergen, evet. Tabii tabii. Aratır. <laughs> Aynen, aynen öyle.
Aynen öyle diyorsunuz yani.
Aynen öyle. Olmadı yani, dedim ya işte heyecanını yitirmiş insanla yola çıkmayacaksın hocam. Heyecan olacak. Hele hele teknik direktörün heyecan olacak. Sergen Hoca da o heyecanı yitirmişti.
Yitirmişti.
Geçen seneki şampiyonluğu yeterli gördü. Ben başarılı oldum, kendimi ispatladım. Ee, yani hep ben e, diyorlardı küme düşen veya orta sıralardaki takımlarda teknik direktör olarak gösteriyorlardı. Demek ki e, ben büyük bir takımda da çalışabiliyor, onunla da şampiyonluğa ulaşabiliyormuşum düşüncesine kapıldı benim kanaatim. Onu yeterli gördü. E, ondan sonra çalışmak istemedi. E, zorla bir nevi artık getirildi. Taraftarlar evinin önüne kadar gittiler. E, tezahüratlarla artık taraftar e, desteğinde kırmayarak veya baskısında e, artık üzerine alarak bir tekrar kabul etti ama başarısız oldu. Elinde çünkü çok iyi bir kadro vardı. Geçen sezona göre çok çok iyi bir kadro. Pjanic'li, Alex Teixeira'lı, yani Batshuayi'li e, bir kadro hakikaten e, süper bir kadro kurulmuştu kağıt üstünde.
Batu Sahili,
Ama
Kenan Karaman'ı aldılar, Uğur Menaş'ı aldılar hocam.
evet evet.
Yani e,
Yani hepsi tabii kağıt üstünde iyi oyunculardı. Kenan Karaman istisna. <laughs> Ona istisna koyalım.
yani bir değişiklik olarak siz Kenan Karaman'la ilgili her zaman söylemişliğiniz vardır hocam.
<laughs> Evet. Evet evet. Kenan Karaman'ı şurada.
Programımıza başladığımızdan beri Kenan Karaman e, milli takım oyuncusu olamaz diyordunuz.
Evet. Evet. Evet.
Sonra Beşiktaş'a transfer olduğunda Beşiktaş'ın oyuncusu olamaz diyordun.
Evet.
Zaten Beşiktaş'ta da bir ikinci yarılar giriyor hocam.
Evet. En fazla en fazla T F F birincilik oyuncusu Kenan Karaman.
Son dakikalarda giriyor. Evet.
Süper Lig oyuncusu da değil hocam. Onu ifade edeyim.
Evet.
Ee, Sergen Hoca'dan sonra doğru bir karar aldı Beşiktaş yönetimi. Önder Hoca'yla, altyapı hocası Önder Hoca'yla devam ediyorlar.
Evet.
Onunla en son e, Süper Kupayı da kazandılar. Antalya'yı mağlup ettiler. Orada en azından bir başarı da yakaladı.
Hı hı. Evet.
Ee, bir Konyaspor'a mağlubiyeti var bildiğim kadarıyla e, Önder Hoca'nın. Konyaspor'a mağlup olmuştu ligin ilk yarı son maçında. Ee, tekrar şimdi de yine galibiyetle başladılar lige. Önder Hoca yani o da yine maçı yaşayan, e, yaş belli bir e, konumda, o da altmışlı yaşlarda olsa da e, oyuncularla yaşıyor.
En azından
E, altyapıdan gelmiş oyuncuları iyi tanıyor, biliyor e, ve kendini oyunculara kabul ettirmiş. Aralarında iyi bir diyalog kurulmuş. Bu başarı getirir. Beşiktaş, Önder Hoca da ısrar etsin. E, ben ondan yanayım. E, yani devam ederlerse e, Önder Hoca'yla başarılar da yakalarlar. E, sonuçta yani ellerindeki hazır bir hoca. Belki önümüzdeki sezon için farklı düşünceler olabilir ama bu sezon Önder Hoca'yla ligi tamamlamaları gerekir diye düşünüyorum.
hocam Fenerbahçe bir türlü beklentilere veremedi. Halbuki lige çok iyi başlamışlardı. Ligin e, ilk haftalarında bir ara lider de oldular hocam. O Trabzon mağlubiyetinden sonra Fenerbahçe'de ciddi bir anlamda düşüş görüyoruz. Düşüş de görülüyor zaten, görüyoruz.
Evet.
Çünkü sonuçlar ortada yani. Fenerbahçe neden bu kadar başarısız oldu hocam?
Evet, Fenerbahçe tabii çok yönlü incelenmesi gereken bir e, kulüp tabii. E, hem yönetim bazında incelemek gerekiyor, hem teknik heyet anlamında, futbolcular anlamında e, incelemek gerekiyor. Üç yönden değerlendirmek lazım. Ali Koç e, başkan olduktan bu yana Fenerbahçeli tabii başarıya hasret kaldı.
Evet.
Alabildiği tek bir kupa yok neredeyse. Yani ben hatırlamıyorum. Yani Ziraat Türkiye Kupası dahil herhangi bir kupa e, alamadı. E, onun yanında sportif bir Evet evet.
En başarısız başkanlardan biri oldu Sayın Ali Koç.
Yani küme düşme e, potasına girdi. Küme düşme sıkıntısı yaşadı ilk sezonunda. Ali Koç'un başkanlığı ilk sezonunda. E, Ali Koç da tabii yani sanki Fenerbahçe'yi bir şirket gibi görüyor. C E O tarzı bir yönetim göstermeye çalışıyor. E, yani bu da tutmadı yani olmadı. O da bana kalırsa heyecanını yitirmiş. E, yani e, holding şirket mantığıyla kulüp yönetilemediğinin bir göstergesi oldu açıkçası. Bu da ayrı bir e, handikap yani onu ifade etmek açısından. E, bu tabii ki e, ciddi sıkıntı oluşturuyor. E, teknik adam tercihi çok yanlış oldu. E, yani e, Fenerbahçe'nin Vitor Pereira başarısızlığı sabit olmuş. Başarısızlığı nedeniyle gönderilmiş bir e, teknik adam tekrar getirildi. Yani yirmi üçüncü belki yirmi sekizinci tercihiydi. E, o kadar kimseyle görüşüp anlaşamadıktan sonra e, onunla e, anlaşma yoluna gittiler.
Zaten Vitor Pereira'nın gelmesi de hocam hataydı.
Tutmadı.
Yani Fenerbahçe'de başarısını ispat edememiş bir adamı tekrar getirmenin bir anlamı yoktu.
Hataydı.
Fenerbahçe hep bunlarda ısrar etti.
Evet. Tabii.
Ben Ersun Yanal'la ilgili de hep olumsuz konuşmuştum. Trabzonspor'da çok ciddi bir kriz yaratmıştı. Trabzon'un ekonomik darboğaza girmesinin en büyük sebebi Ersun Yanal'dır.
Evet.
Bu gerçekleri de söyleyeceğiz hocam. Bunları burada konuşmayacağız da nerede konuşacağız?
Evet tabii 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 tabii.
Kalktı ondan sonra Fenerbahçe'ye geldi.
Elbette elbette.
Ben hatta konuştuğumda oğlumla, kulakları çınlasın, şu anda Roma'da. Onunla da konuştuğumuzda ben dedim Ersun Yanal'ın Fenerbahçe'de yeri yok dediğimde o dedi ki baba taraftar istiyor. Taraftar istediği zaman her zaman yanlış da olsa getirecek misin? Hayır kardeşim, yani gidin en kötü ihtimalle Yılmaz Hoca'yı getirin, bundan daha başarılı olur demiştim.
Evet.
Ve nitekim benim söylediğim her şey e, doğru çıktı. Sen kalk başarısız Vitor Pereira'yı tekrar ikinci kez getir. Ne anlamı var bunun?
Evet. Evet evet.
Yani Fenerbahçe'de e, Ali Koç ve ekibinde de artık o vizyonun olmadığını görüyoruz hocam.
Evet. Mesela şöyle bir anekdot ben aktarayım.
Tabii ki hocam.
Mourinho dünya futbolunun en önemli teknik adamlarından biri.
Evet.
Şu Roma dediğiniz şu anda da Roma'yı çalıştırıyor.
Evet.
Ee, yani Chelsea, Premier Lig, birçok Manchester United çok büyük başarılı olan bir teknik direktör.
Evet.
Vitor Pereira'ya e, Fenerbahçe ilk geldiğinde e, Mourinho'ya diyorlar e, Pereira e, Fenerbahçe ile anlaştı. Adam şok oluyor. İnanamıyor. Nasıl olur diyor.
Yani ben de bir, bir zaman zaman gelsin Fenerbahçe'de çalışmak istiyorum diyen Mourinho diyor bunu. Yani yanındakiler e, bunun bizim şahidimiz, aktaranlar Mourinho'nun yanında spor dünyasından.
Evet.
Yani inanılmaz diyor. Yani Fenerbahçe gibi bir takım Mourinho'ya nasıl emanet edilir? Yani son derece antrenörlüğü, teknik yetersiz bir e, teknik adamın Fenerbahçe'nin başına getirmesini çok büyük bir şaşkınlıkla karşılıyor ve çok yanlış bir karar vermişler diyor. Ve zaten o zaman ispat edildi.
Evet.
Yıldız oyuncularla kavgası, o kadroya rağmen başarısız oluşu. Sen o başarısından sonra tekrar getiriyorsun ve Fenerbahçe'nin başına getiriyorsun. Zaten e, ilk yarı bitmeden biz programımızda Cem Hoca ile yaptığımız programda burada ifade etmiştik.
Evet.
Beşiktaş maçından sonra gönderecek demiştik.
Gönderecek demiştik.
Beşiktaş maçından sonra da gönderildi. Takım ondan sonra da bir aydan fazla hocasız kaldı. Bu da Ali Koç yönetiminin ciddi bir başarısızlığıdır.
Başarısızlığıdır hocam. Ne olursa olsun evet.
Yani Fenerbahçe gibi takım tek direktörsüz kalmaz.
Kalmaz.
Yani yani o
Kalmamalı da. Hiçbir şey yapamıyorsan hocam, bilemiyorsan yanlış anlama, getir Yılmaz bu hocayı, Fenerbahçe'yi para da almayacak, pul da almayacak.
tabii getir getir ya. Evet. Türk futbolunda yani diploma yönünden e, en kariyerli hocalardan birisi Almanya'da.
En azından Köln Spor Akademisi'ni bitirmiş bir insan.
Evet evet. Hiçbir şans vermediler. Ver ya.
Akademik kariyerli bir hoca.
Bu sezonu zaten gitmiş. Bu sezondan zaten taraftarın da bir beklentisi yok. Ver yani bir emanet et bakalım bir gör. Yani en azından beş on hafta bir bir gör ya. En azından bu yardımcı antrenörle Zeki Hoca mıydı en son Zeki Göle. Mesela o çok çok yetersiz.
Evet.
Yani e, bizim mesela Afyonspor'la kupa maçında falan takımı oynatamadı gördük. Yani Afyonspor'da iyi oynadı. Afyonspor'da tebrik ederim. Z T K maçı için çok büyük direnç koydular. E, yani onu oynatamadı, diğer maçlar oynatamadı, baktığın hiçbir başarısı yok. Hep başarısızlıkla sonuçlanmış. E sen bunu bir aydan fazla tutuyorsun.
Tutuyorsun.
Fenerbahçe gibi takımı böyle bir şey yapamazsın. Bu yani tabii.
Hocam mümkün mü yani senin düşün. Ee, ben Sayın Ali Koç'a şöyle diyeceğim. Sayın Başkan, siz Türkiye'nin en önemli holdinglerinin birinin sahibisiniz ve başındasınız.
Evet.
Sizin bir şirketinizin genel müdürsüz veya C E O'suz bir ay geçtiği olur mu?
Evet.
Mümkün değil hocam.
Yok yok. Canım. Ba- yani o bak evet.
Mümkün değil. Mümkün değil. Fenerbahçe'de böyle yani.
Yani büyük e, yönetimleri başsız bırakamazsınız.
Evet.
Takımlarda teknik direktörü bırakamazsınız. Oyuncu oyuncu saymaz yani.
Ne kadar kurumsal bir kimliğiniz de olsa.
Antrenör saymaz. Yani bu bir nevi antrenör bunlarla içli dışlı olan bir nevi arkadaş gibi olan birisi. Onu ciddiye de almaz yani.
Hı hı. Evet.
Almadılar. Zeki Hoca'yı da mesela e, ciddiye almadılar açıkçası. E, bu başarısızlıklar üst üste geldi. E, top yapamıyor, çeviremiyor. En son artık e, aslında bizim camianın evladı denildi. İsmail Kartal'a sarılındı.
Hocam madem İsmail Kartal'ı getireceksiniz, başına getirseydiniz yani.
Tabii aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim.
O bir ay e, boşuna geçmeseydi.
Geç, geçmesi. İsmail Hoca iyidir yine. İsmail Hoca o da yine elli sekiz yaşında bildiğim kadarıyla.
Evet, kendisini ispatlamış.
Evet, kendini
Fenerbahçe'nin e, iki numarası, sağ bek olan o efsane kadronun hocam.
evet. Evet evet tabii.
E, seksenli yılların efsane Schumacher'li, Schumacher, İsmail, Turanlı, Aykutlu, Oğuzlu, Hasanlı efsane kadronun efsane şampiyon olduğu yüz puanı aştı.
Evet. Evet.